Çocuklar bakın size ne aldım Melisa Nisa neredesiniz ben de, baba. Neredesin Nisa ben de, Melisa ben? Nisa ne yapıyorsun orada ben, geldi. Ben de Kim geldi Nisa Ketnep mi geldi evet. Melisa Azra nerede baba, bilmiyorum. Da Gel bilmiyorum. gel, gö gel göster şunları Melisa Azra neredesiniz Melisa Azra Bakın size ne aldım ketnep geldi diyor Nisa kitap. Aa orada Azra orada. Melisa çıkın ne yapıyorsunuz siz orada? Geldi Ketnep mi geldi? Evet. Ketnep dışarıda insanlar mı kovalıyor? buraya saklandık. Ben dondurumu aldım geldim şimdi asansörde niye söylemiyorsunuz asansöre bindim bir de. Gelin gösterin bana gelin. Çık Nisa yürü. Azra Melisa Ketnep geldi diyorlar. İnsan söyler. Biraz önce asansöre bindim niye söylemiyorsunuz Melisa Azra. Baba yeni geldi. mi geldi? Az önce yok muydu? Ne oldu? Burada. Orada mı? Evet. Dur dur dur. Dur şu dondurmayı ne yapacağım? Dur masanın üstüne koyayım. Parmak, Hah geldim. Nerede? Burada. Bak insanlar kovalıyor. Aa gördüm. Orada. Kamyonun arkasında. Evet, orada. Tam, orada. arkasında. Evet. Tam kamyonun arkasında. Bak o zaman çocuklar arka sokakta oyun oynuyor baksana. Acaba Eyvah oraya, oraya gelirlerse bir şey diyeceğim. Ketnep buraya o kamyonla mı geldi acaba? Orada. Çocuklar. Araya girmişler. Evet. Araba, Aa, araba döndü. Baba, araba geliyor. Hey geçmeyin oradan. Geçmiş Vallahi ketnep var ya. Üzer... ya. Eyvah yukarıdan iki kişi geliyor. Melisa, Azra, Nisa yukarıdan iki kişi evet. geliyor. Baba, tam üstlerine geliyor. Tam, tam üstlerine gelecekler. Ay, ay, tam ay, gelecekler. Eyvah. Ay, ay, onlar, onlar, görüyorlar. Görüyorlar. Ha, onlar döndü. Allah'tan döndüler. Görürse. Vallahi inşallah ketnepin olduğu kamyonun oraya gitmezler. Ketnep var ya insanlar o kamyonu içer doldurdu yoksa? Aa, olabilir. O, onun içini dolduruyor bu. Evet, zaten bak, var Aa Melisa var. doğru söylüyorsun. Arabanın brandası kıpır diyor. Evet. Onun içinde kesin insanları koydu bu. Baba biri geliyor. Karşıdan mı geliyor? Evet. Ee gördüm. Baba. Yukarıdan geliyor. Ketnep'in olduğu yere doğru geliyor ya, hem de. Vallahi kız ya çocuk. Evet. Eyvah. Doğru, gelme gelme Ketnep var burada. Baba bir iki, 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 iki insan daha geliyor. Iki, ama onlar dönecek. Ay, inşallah yukarıdan ya. gelen karşıya geçmez. Arabalara yetişemiyor Nisa Melisa Azra Ay, arabalara baba yetişemiyor. Dönmiyor, dönmiyor, baba dönme, dönme, dönme. Eyvah çocuk bu tarafa geliyor. Melisa Azra gelme gelme sakın. Dönme. Gelme gelme gelme. Allah kötü bir oldu yere doğru geliyor. Kamyon oraya gitme. Gitme sakın gitme. Eyvah gitme. Gitme. Aa, çantalı. Dönme. Kız arabayı aldı eyvah. Kızı eyvah. bindirdi arabaya kayboldu. Eyvah dışarıda kimse kalmadı ya. Aynen evet. dışarıda kimse kalmadı. Evet. Azra, Melisa, Nisa. Evet. Aa, sağa sola bakıyor Ketnep. Evet. Azra Aa, bizi gördü. Ayy Aa, Ay, Kayboldu. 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 Ses geliyor içeriden. Nereden geliyor? Salondan içeriden. ses geliyor. Salondan mı geliyor? Evet. evet. Salondan mı, evet. mı geliyor ses? Evet. Allah'ım ya Rabbim, İçeri mi girdi yoksa? Kapı açık Ay, mı? Işık. Azra dış kapı açık mı? Dış kapı açık mı? Baksan Azra. Çıkma. Açık mı? Kapalı mı? Evet. Nisa neredesin? Baba, Nisa birden yandadır. Birden mi kayboldu baba? Birden mi kayboldu? Evet. Zaten evet. birden kayboldu. Ama. Aniden kayboldu. Evet. Allah'ım bak yaksana Azra, burası çok karanlık. Kapıyı kilitleyelim şu kapıyı. Ses Aa, nereden a, geldi ciddi. biraz önce? Allah'ım ya Rabbim. Oh. Aha. Burdan, burdan geliyor. Nerede? Oradan, oradan. Salondan geldi. Azra gel gel. Melisa Nisa bu tarafa gel. Allah'ım Rabbim, içeri mi girdi bu Azra Nisa Merisa içeri girdi bu Allah eyvah Allah. arkadaşlar Ket de içeri girdi salona girdi Nisa ne Tabii yapacağız Baba bir gölge görüyorum Nerede? Gölge mi? Nerede? Evet Nerede? Nerede? Dur Kardeş, ben de geleyim Duvarın orada bir şey Nisa, görüyorum Nisa Görge. orada da mı? Kedi gibi miydi? Şimdi şimdi ne var yapıyoruz varsa. biliyor musunuz? Ha. Üç dediğim zaman salona birden hepimiz koşuyoruz tamam mı? Herkes şuraya televizyonun önüne dizilecek Ket'le bir yakalayacağız Bir iki üç koş Ay. Nisa koş Merisa koş Ah, ee, kimse yok burada. Balona hmm. gitmiştir belki. Evimizde hiç yok. Belki. Balkondan mı? Evet. Bir saniye, evet. dur. Ah, Nisa, Nisa sen o köşeye git, koltuğun üstüne Aha. çık. Nisa, o köşeye. Evet, Azra, Melisa sen arkasında dur, bekle orada kapırdım. Hayır, hayır Melisa oraya çıkma, oraya gitme, geri git, geri git, geri. geri. Çabuk geri git, Nisan'ın olduğu yere. Evet, dizil mi oraya? Oraya dizil. Çekirdek var. Çekirdek mi var? Çekirdek yere koy, dökeceksin oraya. Ah, Nisa. Melisa aa oraya mı koyuyorsun? Orada var. Vallahi kokusunu alsın diye oraya koyuyor. Bekle. Ya buraya gelirse. Melisa, Melisa. Hayır Azra koş. Dolaptan dondurmayı getir çabuk çabuk. Azra. Çabuk ol. Aa gölgesi orada. Ketlep burada. Azra çabuk ol. Ketlep burada. Azra. çabuk ol. Getir getir. Ketlep gelmiş içeri. Az getir. O içeri girmiş. Balkona çıkmış. Azra çekirdeğini oraya koy tamam mı dondurmayı? Dondurmayı tam oraya koy. Koydun mu? Azra burada balkonda balkonda. Balkonda burada. Ay, Gölgesini Ay, Ya Azra niye çekirdeğin arkasına saklıyorsun? Evet. Dondurmayı niye oraya sakladın? Biraz kapıya doğru itekle şunu. Hah aferin Azra. Kapıya doğru. Hadi Azra. Azra şunu kapıya doğru itekle. Azra nereye koydun? Oldu oldu. Tamam kalsın Azra kalsın. Ha tamam ellemeyin ya. Nereye koydun oraya çekirdeğin arkasına sakladın Azra? ha ha Aa ah, ah, gördüm. Orada mı? Vallahi gelecek şimdi. Ay, hadi o... gel şunu al. Hadi gelsene. Al dondurmaları. Nisa, Melisa, Azra dondurmaları almak için girecek ya içeriye. Evet. Yastıkları üstüne atıyoruz. Biz de üstüne zıplayız tamam mı? Yakalayacağız onu. Hadi bakalım. Dur bekleyin. Ben size şimdi dediğim zaman. Eğil eğil. Hayır şimdi değil. Eğil ben size şimdi diyeceğim tamam mı? Tamam. Bekle kıpırdamayın. Hadi gel. Al şunları artık. A, geldi. Geldi. Burada. Anne. Aa geldi işte. Burada görünüp geri kayboldu ama. Aa dondurma nerede? Dondurma almış, Bekle. Nisa. Nisa no. kıpırdamayın. Azra bekle kıpırdama. Dondurma almış bu. Dondurma almış, Ben size üç dediğim zaman yastıkları atıyoruz üstüne zıplayacağız tamam, tamam mı? Tamam. Hadi ketnep yakalayacağız. İki. Ah kayboldu bu. Nereye gitti? Koş. Yedin? Balkonda. balkona bana koşuyorum. Yok. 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 Aa, Nerede? Bilmiyorum ki. <laughs> Öbür odaya bak. Koşuyorum. Koş. Dışarıya bak geri dışarı mı çıktı? Ay Allah sarım, Allah çekirdeği döktüm. Ya. Çekirdeği döktüm. Dökmeyin dedim. Ben döktüm ya. Orada mı? Azra burada mı? Lan buradan ya geliyor ya. ses. Ya bu bize dalga mı geçiyor? Azra, Melisa, Nisa. Nerede? Balkonda mı? Yok be mutfağa bakın. Mutfağa dolabı yemesin. Nisa, Azra, Melisa. Dolabı falan yerde. Evet. Hadi. Gitti mi? Geri dışarı mı çıktı? Bilmiyorum ki? ki dışarı bakalım. Girdi, İnşallah ya gitti dondurmalar gitti ya. Olan bizim dondurmalar oldu. İyi Gitmiş mi? Ya benim de o dondurmalar. Benim. Ya. Koş dışarı bakalım. Asansöre. Asansör. Asansörden alırım ben şimdi dur bekle. Allah'ım ya Rabbim. Kilitledik miydi kapıyı ya? Allah'ım ya Rabbim kendimiz eve kilitledik. De Ama burada da yok. Vallahi gitmiş. Gitmiş mi? Ha gitmiş Azra, Nisa. Gitmiş ya. Ya Dondurmalar hadi. gitti. Melisa, Azra, Nisa bizim dondurmalar gitti ya. Kapıyı aç kapıyı aç. Neyse evet. hadi açlıkları verin bayram açlıklarını. Bayram açlıklarını verin dondurma almaya gidelim Nisa. Evet. Bayram açlıklarınız yok mu? Harcadınız mı? Evet. Ne çabuk harcadınız ya. Bir şey biz dün kutasik. Kalem mi aldınız? Evet. evet. Biri de arkadan gelenler misin? Hayır Nisa o ben değilim. kapı açık kaldı. Nisa kapıyı neden açık bıraktı? Ha, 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 ha. Ee kapı açılmamış. babaş. Ee o zaman Nisa bu evde kapısı mı açılmış? Ha, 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 ha. Yine bu evde kapısı açılmış. Kapıyı kim açtı ya? Mira tarladan çikoy gerçek oldu. Nisa çıkamıyorum ki. Mira mevki de doldaya geçitmiyor. Nisa benimle bağlantı kesildi. Güle çabuk olmamız lazım. İçeri girdi. Ya. Bir de içeri giden kim görebiliyor musun? Nisa göremiyorum. Bir de bizim odaya girdi. gibi de ben de anlamadım. Lisa buraya geliyor. Elimizi değiştirmemiz lazım. Nilay bizi burada görecek. Lisa bu odaya girdiği zaman balkondan kaçıyoruz. Abi nasıl fark Tamam.

Kapı çaldı. Ama babam geldi bir daha. Eyvah sikerliğin şeyler karşılaşacak. Kim bilir ne olacak? E, ee, bu kapı niye açık? Nisa, Mina, size bakın neler aldım. Nerede bunlar? Ya, ne oldu? Ne oldu? Bu sessizlik ne? Ne yapıyorsunuz burada? Ne oldu? Baba, sikerliğin çırdaydı. Kim geldi? Sigara teacher mi? Hangisi? Yaşlı olan. Yaşlı olan mı? Saçları kahverengi. Saçları kahverengi evet. olan mı? Eyvah. Nerede? Sigara teacher içi, içi var ya müthiş bir kralı var. Ona. Nerede? Orada mı? Nisan. Mina orada mı? Gördünüz evet. mü? Ne yapıyor? Burada. Bakayım. Yok ya sigara teacher nerede? Aa gördüm. Gördüm içeride. Evet. Şimdi içeri giriyoruz tamam mı? Şimdi içeri giriyoruz ve onu yakalayacağız. Evet aç dediğim zaman aç Nisa şunu. Mina açıyoruz. Nisan aç. Aç Nisa, bir şunu yakalayalım. Bizim eve girmiş, sigara teacher. Eyvah, yaşlı olan. Aa Nisa yaşlı olan. Aa, aa. evet Nisa'ya bak eğildik diyor. Önüne çıkacağız şimdi. Dur ne yapıyor bu, donmuş kalmış. Mina, Nisa bu donmuş kalmış. Ne yapıyor bu, donmuş ya, yazık. Kocaman kadın donmuş. Bir şey mi yaptınız siz buna? Oh yani siz de bir şey yapmadınız, neden donmuş kalmış? Yürü şuna bir soralım ya. Mina poşeti açsana şekerleri göster. Evet hareketlenirse şekerleri gösteririz. Yürü kapı. Hayır ayaklarının önünde açalım Mina burada değil. Ayaklarının önünde açalım. Evet tam orada aç. Mina tam önüne koy. Mina oraya dök. Dök hepsini. Dök, şeyde, dök, dök. Aa, Bu yazlık donmuş kalmış Nisa. Evet. Tamam hepsini döktük. Elinize elinize alabildiğiniz kadar şekerler alın tamam mı? Tam önüne duralım şöyle. Aa, bizim bunu çözmemiz lazım. Çözmemiz lazım Nisa. Ne gösteriyorsun? Bakalım. Ben gel gel önünde Nisa burayı görüyor. Oraya görmez ki. Hey bunları versek çözülür mü? Çözülmez ya. Hiç çözülecek gibi durmuyor. Nisa Mina bu. Ne olmuş yazlık buna. Aa, aa, Ne olmuş şuna bakar mısınız? Yazlık ya. Nisa Mina gel. Hadi şu şekerleri uzatalım da şuna. Al al şekerleri veriyoruz sana. Çözülsene. Aa, çözülmüyor. Başka bir şey mi istiyor Mina bu Nisa? Başka bir şey mi versek acaba? Aklınıza başka bir şey geliyor mu? Evet. Aa, başka ne ister ki bu? Bak bunları verelim. Koyun koltuğun üstüne. Mina koltuğun üstüne koyun kuzum. Evet. Oğlum, Nisa onları da koy. Ne? Utanıyordur. Utanıyor mudur? Olsunuz. Yok be. Ah dev yumurtaları verin. Dev yumurtayı. Mina birini sen ver. Al. Al. İstiyor musun? Ha, aldı. Yine aynı. Aldı ama çözülmedi bu Mina. Ne yapacağız? Çözülmedi ki bilirilir. bu. Balonları mı? Evet. Balonları da ver. Ver Nisa, Mina Sen Mina senin balon nerede? Nisa ver ver. Ver kuzum ver Nisa, Mina balonları da verin. Al bakalım balonları da aldın. Ah, Aa, Aa. Teacher yaşlı olan sana balon da verdik. Hadi git. Mina, Nisa bu başka bir şey mi istiyor acaba? Valla benim de aklıma bir şey gelmiyor. Ne istiyor olabilir bu ya? Bak Mina, Nisa. Geldi. Ne geldi Mina? Telefon iyi olabilir. Telefonları istiyor olabilir. Doğru, telefonları verelim. Belki telefonu yoktur yazık garibanın. Telefonu yoktur. Verelim belki telefon istiyordur söyleyemiyordur. Al bakalım. Sigara tiçer. yaşlı olan. Telefonları istiyordur tutamıyor ki evet. yazık. Balonu bırak, telefonu ver. E? Ee, ee yok yine çözülmedi. Baba, yine dondu. Baba, yine dondu. Hadi mı? Kıpıldım. Ne oldu? Ne baba, buldun? Şimdi işte, arabaları anahtarını verelim. Arabaların evet. anahtarını evet. mı? Mina getirin bir iki arabanın anahtarını da getirin. Belki arabanın anahtarlarını istiyordur. Ver bakalım Mina. Aa, beyazı Mina veriyor. Siyahı da Nisa veriyor. Verin bakalım. Belki arabaları istiyordur ama söyleyememiştir galiba. Arabaları mı istiyordun sen? Aa, Mina arabaları istiyormuş. Aa, aa. kayboldu. Sigara Teacher kayboldu ya. Yazık arabanın anahtarını istiyormuş. Aa, biz ne yaptık? Mina biz ne yaptık? Telefonları verdik. Arabaların anahtarlarını da verdik. Sap gibi kaldık. Ya biz ne kadar safız. Enayi miyiz biz? Neden arabamızı verdik? Nisa? telefonları da verdik. Mina Allah'ım ya Rabbim. O bir şey diyeceğim. Fazla uzaklaşmadan, fazla uzaklaşmadan koşun. Koşun yakalayalım şunu. Yürü koş. Mina Nisa Mina Nisa koşun.